Karayolları Trafik Kanunu'ndaki değişiklik Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. AK Parti milletvekillerinin imzasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulan düzenlemede birçok başlıkta cezaların artması öngörülüyor. Teklifle birlikte tescil belgesi olmadan trafiğe çıkan araçlar için uygulanan idari para cezası dokuz bin iki yüz altmış yedi T L'den kırk altı bin T L'ye yükselecek. Hurdaya ayrılmış araçların karayolunda kullanılması halinde uygulanan ceza on sekiz bin altı yüz yetmiş yedi T L'den kırk altı bin T L'ye çıkacak. Plakada tahrifat yapan sürücülere uygulanacak ceza miktarı ise yüz kırk bin T L olacak. Aynı ihlali bir yıl içerisinde iki kez tekrarlaması durumunda iki yüz seksen bin T L olacak. Plakasız araç kullanan sürücüler için ceza miktarı on beş bin yedi yüz on iki T L'den kırk altı bin T L'ye yükselecek olup bir yıl içerisinde ikinci kez tekrar eden ihlallerde ceza miktarı yüz kırk bin T L olarak belirlenecek. Başka bir araca ait veya sahte plaka kullanan sürücüler için ilk ihlalde yüz kırk bin T L, bu ihlalin bir yıl içinde tekrar edilmesi durumunda ise iki yüz seksen bin T L ceza uygulanacak. Takograf bulundurmayan araç sahiplerine uygulanan ceza dört bin beş yüz on iki T L'den yetmiş beş bin T L'ye yükseltilecek. Uyuşturucu veya uyarıcı madde alarak araç kullananlara uygulanacak ceza kırk yedi bin sekiz yüz kırk iki T L'den yüz elli bin T L'ye çıkacak. Çok güzel. Bu düzenleme Türkiye'de trafik güvenliğine dair bugüne kadar atılmış en sert adımlardan biri olarak okunabiliyor. Cezalardaki dramatik artışlar sadece bir caydırıcılık arayışı değil, aynı zamanda devletin trafik terörüyle mücadelede artık radikal ve toleranssız bir çizgiye geçtiğini gösteriyor. Yeni dönem ehliyetsiz değil, vicdansız sürücüye karşı savaş açacak. Teknik ihlallerin ötesinde özellikle plaka tahrifatı, sahte plaka kullanımı, hurda araçla trafiğe çıkmak, organize yasa dışılık içeren davranışlara rekor cezalar geliyor. Bu artık bir trafik suçu değil, bir suç ekonomisiyle mücadele hamlesidir. Bir yıl içerisinde aynı suçu iki kez işleyenler için cezaların ikiye katlanması, yasa dışı sürüş davranışlarını ekonomik olarak imkansız hale getirmeyi planlıyor. Mesaj net. Kuralı ihlal edersen canınla değilse bile paranla bedelini ödersin mesajı bu. Uyuşturucu etkisi altında araç kullananlara kesilecek yüz elli bin T L'lik ceza sadece bir para cezası değil, sıfır tolerans politikasıyla artık ciddi sosyal tepkiyi de yasal zemine taşıyor. Bu yasa teklifinde benim eleştirdiğim nokta orantı ve denetim sorunu. Ancak bu yüksek cezalar beraberinde denetim kapasitesi ve hukuki süreçlerin şeffaflığı sorularını da beraber getiriyor.
Trafikte bu cezaların gerçekten hak edenlere adil biçimde uygulanması, uygulamada keyfiyet olmaması hayati önem taşıyor. Aksi halde bu cezalar halkı yıldıran ve güvenini sarsan bir sopa haline de dönebilir.